Ya. Abi ellemiyorum ya.
Evet arkadaşlar, 6 yaşından beri yüzen biri olarak, yani belki 5 belki 6 yaşında ekmekleri poşetlerimize koyardık. Doğru yüzmeye giderdik. Akşama kadar yüzerdik çocukken. Tabii boğulma tehlikesi geçirdik mi? Geçirdik. Peki neden tehlike geçirdik? Çünkü yüzme bilmiyorduk. Mesela en derinliği en az olan buraya gelen kalan yere geldiğimizde biraz rampa olduğunu ayağımız kayıp ileri gidiyorduk. Boğulma tehlikesi geçiriyorduk. Tabii yanımızda yüzmeyi bilenler olduğu için böyle tehlikelerden kurtulduk. Şimdi biz bu göle geldik ısrarla. Recep gel falan gidelim dedi. Gidelim. Biz de geldik, gölü inceledik. Dibinde demir falan var mı diye baktık. Ciddi bir tehlikeli demir göremedik. Ama küçük küçük vardır. Küçük küçük bakın şuralarda. İşte şurada demiri görüyorsun işte burada da. Bunlara ama yüzenler dikkat etmeli. Mesela hiç yüzmeyi bilmeyenler özellikle dikkat etmeli. Gölün derinliği ise 3 metre ila 3,5 metre arası değişiyor. Yani benim boyum küçüleyip elim kaldırdığım zaman 10 santim 20 santim yüksek oluyor. Benim boyum ise 70 metre. Bu da 3,5 metre olabiliyor. Recep'le derinlerine de baktık. Diyebiliriz ki Recep can kurtaran olarak çalışmış biri. Denizlerden daha kolay, denizlerden daha güzel diyor. Yani tehlike arz etmiyor diyor ama yüzmeyi bilmeyen birileri için boğazınızı geçen yer her yer tehlikeye arz eder. Yüzmeyi bilmeyenler için. O yüzden bir çocuklarımıza gönderirken, çocukları gönderirken özellikle yüzmeyi bilmiyorsalar onları bilen biriyle gitmeleri için ısrar edelim, dikkat edelim. Bunları göndermeyelim ya da veyahut gidiyorsalar yanlarında gidelim. Mesela bizim çocuklar gittiğinde illa yanlarında bir büyük olur veyahut büyük derin gölleri göndermeyin. Şimdi burada Enes var. Enes de tabi burada hem yukarı geliyor hem aşağıya gidiyor. Boyunu geçiyor ama boğulmuyor. Çünkü yüzmeyi biliyor. Yüzmeyi öğrendiği için, suyun üzerinde gidebildiği için, suyun üzerinde gittiği için sıkıntı olmuyor. Şimdi bu gölde yüzme bilmeyenler sebebiyle iki tane, biri çocuk biri de asker adayı kardeşimiz, Rabbimizden rahmet dilerim. Mekanları cennet olsun, ailelerine sabır dilerim. Demem o ki lütfen yüzmeyi öğrenmeden böyle yerlere atlamayın veyahut atladığınız zaman, atlayacağınız zaman yüzmeyi iyi bilen biri olsun. Veyahut mesela.